Hepinize ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Freddy oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte topluluktan demişsiniz. Freddy oyna. Among Us bu oynayıp Among Us bu arada oynamak <clears throat> Among Us kolay, kolay oynanmıyor. Sizlerle birlikte bugün Freddy indirdik. Şimdi önce bu oyun bayağı korkutucu ama bunun bu arada burada hile var. Hile <clears throat> bu 10 dersen, bu ikisini 10 dersen şey oluyor. Hile oluyor ama ben yapmayacağım yine. YouTube kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmuyorsunuz. Videomuza devam ediyoruz. Önce şimdi devam edelim. <clears throat> Bu arada tatile çok güzel videolar çekiyoruz. Şimdi evet. Nasıl böyle? Bir şey söyleyeceğim. Korkunç. Evet, hiçbir şey olmuyor. Şu telefonu nasıl kapatabiliriz ya? Kapat şu telefonu. Neyse bir devam edelim. Şöyle şu kapat lan telefonu. Allah Allah. Dur, Allah tamam. Şöyle devam edelim. Gerçekten korkutucu. Kulaklık da taktım. Freddy 4 1 4 demedim. Freddy 1. Ananı. Şimdi devam ediyoruz. Hiç geleceğini sanmıyorum ya. Niye gelsin ki? Bir şey yaptık değil mi biz? Biz galiba şey yapmışız. İnşallah şöyle bak. Bunu böyle yapınca çili mi geliyor? Bir ses geliyor. Müzik sesi geldiğinde geliyorlar. Güzeller duruyor. Hiçbir şeyler gelmiyor. Şöyle bir devam edelim. Şuna dur. Ya Allah bin belanı versin. Kulaklık çıkma kulağımdan ya. Yapacağım kulaklığı nasıl sıçayım? Çıkma. Manyak bir şey ya. Çık kulağımdan. Zaten şu kulaklık çıkıyor kulağımdan. Evet. Şöyle evet tamam. Galiba gelmezler. Hiç geleceğimi sanmıyorum. Şöyle ilk bölümde gelmezler pek. Bak hiç yok. Hiçbir hareketlik yok. Şöyle yaptığımda böyle geliyor mu Freddy? Yok. Lan burada Freddy resimleri var falan. Evet. Ya var ya. Çok ses falan geliyor buradan ya. Buradan gelmiyor.
Şimdi böyle yap. Şurada hiçbir şey yok orada bu tarafta falan. Belki gelecek, bileğin geleceklerinden korkuyorum. Bir şöyle yapak. Ya bir ilgi kapatsaydım keşke ya. Biraz daha açık. İnşallah açık değildir. Bu arada bakın. Şu an hala yok. Hiç hareketlenme falan yok gördüğünüz gibi. Bir sen bekliysen sen ya. Hiç yapmamıza gerek yok. Sese falan gülüyor ama yok. Gelmiyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ne zaman gelecek bu Freddy denen ya? Hala gelmedi. Ne zaman geleceksin? Ne o kardeşini mi bekleyeceğiz? Şuraya bak, hiç yok. Hiç kitleme yok. Şu andaki ama yok. Yoksa tamam. Bir şey oynamaya gerek yok. Böyle bekleriz. Bak. Ayak sesi duydum sanki. Lan Allah kahretsin seni. Çıkmış herif, vay vay vay. Vay veleti bak. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Gel lan. Şimdi bu nerede gitti lan bu? Vay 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 şerefsiz. Arkadaşlar şunu buradan. Neyse çok da ona gerek yok. Bak bak Fox Bonnie Bonnie vallahi Bonnie. Oraya geliyor. Vallahi buraya gelecek. Vallahi buraya gelip bizi şu oraya gitti, tamam, oraya gitti, oraya gitti, tamam. Orası da bunu çıkacağını sanmıyorum. Fox'un çıkmaz, Fox çıkmaz. Şu bak Bonnie hep çıkıyor. Bonnie hep çıktığını görüyorum. Onu gözetleyelim bakalım nereden nereye gidiyor. Şu an buradan gözetliyorum. Evet. Şu an ses de gelmeye başladı. Çok da ses geliyor. Yok. Korkacak bir şey yok zaten. Bir şey yapamazlar yani. Bunlar küçücük oldukları için. Şu an bakın. Bu çıkamaz, tamam. Bak yine bunlara gerek yok zaten, bakalım. Şöyle. İşte gece 3 oldu zaten. Pardon, bayağı bitti. Bu arada bir önce bir şey kaşınıyor ona ilgili. Bu arada bir şimdi bakıyoruz. Hiç çıkma yok. Hiç çıkma yok, tamam. Hiç çıkma yoksa tamam, biz böyle bekleriz. Şöyle. Şuna burada ayıcıklar var. Bunların ismi. Şöyle yapalım. Bu arada ben kankamın evine falan gideceğim bu arada. Onun villası var bu arada. Onun büyük bir villa oldu. Şimdi gidemiyoruz kar olduğu için İstanbul'da. <coughs> Ama gerçekten Bu arada bir şey diyeceğim. Kardan adam yapmak günah mı sence? Ya günah değil daha. Niye günah olsun? Ben tek günah olacağını hiç sanmıyorum. Kardan adam bir günah mı sizce? Yani çok İstanbul çok güzel. Bak Türk İstanbul tek İstanbul'da yağmadı kar falan. Çok tüm yerlerde yağdı. Şuraya yine bakayım ne olur ne olmaz. Bir şey daha çıkar ne olur ne olmaz. Şu bir tane çok bebek var, o çıkabilir. Oyun kolu korkutuyor, o kadar korkutmuyorum. Freddy 2 o kadar korkunç değil. Freddy 4 bayağı korkutucu. O bayağı korkutucu geliyor bana. İşlemedim. Evet. Evet. Şu an gelmedi yok. Tamam. Video da al. Çok da güzel sürsün video. Ben neye çıkıyorsun? Lan nereye çıkacaksın şimdi? Nereye altı kalıyor? Bekle bekle gecenin 4'ü oldu şimdi. Hiç bot çıkma falan. Çık biraz hangi çıktı vallahi inşallah. Lan nereye gittin? Gelecek vallahi buraya gelecek. Kesin buraya gelecek. Kesin Allah kahretsin. Lan buraya gitmiş mal ya. Niye bak kameraya bakıyor bak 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 bak. Şöyle yap. Yap hiçbir şey olmuyor değil mi? Yok. Şimdi bir şey olmaz korkma canım. Ama diğer geceler daha korkutucu değil mi bak. Şunu ben takip etmeye çalışıyorum bak. Bak, bak. Gitti vallahi bir yerlere gitti. Bir yerlere gitti, bir yerlere gitti tamam. Ben bir bu haysiz yakalayacağım. Geliyor. Gelmiyor. Vallahi gelecek tamam. Neyse. Vallahi gelecek. Vallahi gelecek. Bu haysisi vallahi gelecek. Vallahi gelecek. Tamam bunu mutlaka Allah kahretsin. Sen niye çektin ya? O kadar kolay. Sen niye çektin Cici? Niye çekiyorsun? Çıkmasaydı Allah. Bizi vallahi yakalar. Allah. Şöyle az kalsın durdurur. Tamam. Bakalım. Şöyle kontrol. Bak kontrolü. Bunun geldiği yeri kontrol et bence. Bu çıkmaz zaten. Bu ne çıkacak? Bu çıkmaz. Bunun çıkması imkansız. Gece 3'te falan çıkar bu. Ben gece 3'te çıkmaya başlar. Şey. Freddy. O mesela elektrik şu var ya şimdi o 36 ya 36 yazıyor. O 0 olduğunda Freddy geliyor. Gerçekten Allah. Vallahi gelecek. Ve yine kontrol et sen, yine kontrol et. Allah tam dibimizde şerefsiz. Dur tamam gelsin biz. Burada göründüğünde kapatacağız kapıyı, tamam mı? Bak kontrol kapıyı diyorum şimdi. Şu kapıyı da kontrol et. Böyle arkadaşlarım bana diyorsa Freddy çok iyisin ya. Vallahi ben de diyorum video içinde hangi oyunu video çekeyim. Hep de Freddy Freddy demiş. Nasıl şu bu bakıyor. Videoları da burayı izleyin.
Aha geldi. Tamamdır abi. Ben biliyordum geleceğini zaten. Nereye gitti? Lan nereye mi gitti yoksa Allah kahretmesin. Nereye gitti lan bu? Ha tamam buradaymış. Şimdi bu gelemez. Diğeri gelir mi? Gelmez hiç. Hala burada bak. Kapımın dibinde bak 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 bak. Vallahi gidiyor. Biz böyle bekleriz değil mi? Şu an. Ayak sesi gitti gibi. Tamam. Yine biz bak buraya sen. Gitti değil mi? Freddy nerede? Heh burada tamam. Diğeri nerede lan? Diğeri yoksa burada mı? Yok. O geçtik geceyi. Onun geceyi geçtik. Geceyi geçtik şu an. Evet. Şu anda geceyi geçtikten sonra ve diğer gece daha biraz daha zorlu. Evet. Tamam abi. Bu gece ne bileyim zor işte bu. Yine telefon. Ben telefon aramayı bir vuracağım ha. Kardeş. Hep dap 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 bri bri sesi geliyor. Diğer gece de ses geliyordu. Dap dap drine ha, dap dap drine. Başlarım seni dap dap drine ya. Kapat. Neyse. Ben böyle devam. Hiç videoda küfür falan etmiyorum. Küfür videolar etmem bu videodan. Annem babam da kızıyor küfür video çekerken küfür etmeyin çünkü ben bir kere videoda hiç bazen geçen videolarda küfür ediyordum videolarda. Çünkü videoları küfür etmiyorum. Küfür etmeyeyim, etmiyorum zaten. Küfür etmeyi de sevmiyorum da video hiç küfür etmek iyi değil bu arada. Mesela şimdi küfür edeyim yok ya etmeyin. Videoda sonra atıyorsa tabii atıyorsa küfür ediyor. Yeni şarkımı hangi tarihte yapsam da öyle düşünüyorum çünkü. Okul başlasa o saatte yapsam şey olmuyor. Biraz işlerim oluyor işte. Dur. Tamam. Vallahi diğeri geçti. Diğeri geçti vallahi. Nerede o? Bak yine buraya geliyor bak. Yine buraya gelecek. Bu kesindir Fıyacak gelir vallahi. O ikisi de gelecek vallahi. Bonnie daha çok geliyor zaten. Bonnie daha çok yaklaşıyor bana. Şöyle kontrol etme olur ne olmaz bak. Bu gece daha korkunç. Lan gece 12'de bile geliyor ya. Vallahi geliyor. La aç kapat şunu. Şu bölümleri falan geç. Bitiyoruz. Bu da nerede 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 tam buradaymış. La burada mı yoksa? Tamam. Vay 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 köpek. Vay köpeğin oğlu bak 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 bak. Bak nereye gitmiş bak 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 bak. Bak bak köpek bak bak. Şöyle bak. Gece bir oldu hala şu tuş artık hemen bitiyor ya. Lan köpek. Sen kimsin lan Tamaz? Ne bakıyorsun orada gıcık gıcık? Yok canım sen nesin? Ha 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 ha. Şuraya bak. Allah kapat. Tamam ben de biliyordum zaten.
Cica nerede Cica Cica Cica? Gidecek ya ben geliyor. Duruyor. Tek duruyor. Neyse. Şöyle bir bakak yani. Evet, duydum. Vallahi gerçekten bu oyunda uftan izleyin videoyu. Çok güzel. Yanarsan da video bitiyor zaten. Bir şey olmaz. Ya daha korkutucu bu oyun ya. Oyun daha korkutucu. Abi. Dur ben ne yapayım biliyor musun? Şuraya hep bakayım bakayım buradan hep yapayım. Böyle bak. Allah bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bak. Lan senin şeyin bitiyor be. Benim şeyim bitiyor. Ulan senin dap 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 başlarım sesine dap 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 duruyor ya. Bak burada bak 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 burada kesin buraya gelecek. Kesin yine oraya gelecek. Kesin boy bak gelecek buraya. Vallahi gelecek. Bak bak bak. Bak. Bak gelecek. Vallahi gelecek tamam. Kesin gelecek. Diğeri kesin gece 3'te geliyordu. Bunu yine Foxy, bunu yine kontrol et, ne olur ne olur. Sen yine kontrol et. Kontrol ediyorum hiç yok gitti. Gelimi yok falan. Yani sen burada halim bu. Allah kahretsin. Kapat kapat kapat. Öldüm. Korktu yok yok. Gerekmez sesi geliyor ya. Hay Allah. Şurada yok bir şey. Tamam gel Bonnie çekil. Bonnie çekil git. Bonnie çekil git. Nerede? Burada da kesin. Nereye gitti bu ya? Allah'ım. Ayak sesi geliyor yine. Bak yine buraya geldi. Bak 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 bak. Bonnie sen ne akıllı ha. Sen söyleyeyim sen ne aptalsın. Dur. Şimdi burada. Haydi işte haydi işte. Vay ben bu Bonnie'nin anasını satayım ya. Gelme diyorum gelecek Allah'ım yarabbim. Bak gelecek. Vallahi gelecek. Kontrol ediyorum. Kontrol kontrol kontrol. Ama burayı kontrol et. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Daha sıkı kontrol et değil mi? Burada yok. Ne şey kesin burada. Burada kesin. İki yiyeceğim. Ya böyle zormuş ya. Böyle kafa sorup. Şimdi bir önce şu olsun şu gitsin bu haysiyet. Çünkü güvendeyiz anasını satayım. Gece falan yok. Gece burada burada. Ses çıkartıyor. Kim burada ne yapıyor? Ektim lan Ceza. Tamam gitti kapat. Aç yani gidiyorum ben. Ne ben neyim? Sanki ne ben neyim? Bak bak burada bak. Bak burada. Lan hiç gelmez.
Hiç şeyin geleceğini sanmıyorum. Gece de 5-6 olmadı. Ne çabuk bitti ya. Of of dedi zor bir iş. Dab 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 ne ya? Dab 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 ne? De korkuyorum bu oyunu oynamaktan. Yok korkmuyorum, Allah'tan korkuyorum. Şimdi bir pat. O gece 3 olmuş hala bir şu gece bitmedi. Gece 4 oldu artık ya. Senin bekleyecek bir saat. Videoda 15 dakika oldu. Çek çek de şey. Create the mob sen işte. Ayağım ağrıdı şu. Oturarak uyuyayım. Anasını satayım. Dur lan dur dur dur. Allah. Dur. Şey bana geliyor. Yastık. Aha geliyor bak bak. Bonnie geliyor. Cica geliyor. Cica Cica bak geliyor. Vallahi gelecek, götünü aç. Neyse. Bak şöyle şey deme. İkisi de geliyor. İkisi de geliyor. İkisi de geliyor. Ayak sesi duyuyorum. Ayak sesi duyuyorum. Ayak sesi duyuyorum bu sefer. Ayak sesi duyuyorum. Allah kahretsin. Ben diyorum ki Bonnie gelecek diye. Ya yok. Nereye gitti lan o Cica? Ha burada. Sen hala buradasın. Şu gece 5 6 olmaz olsa olsa çok iyi. Korkutucu. Korkutucu bak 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 bak. Ben Allah'tan korkuyorum ki. Meslek lisesine bir gün çek gitti vallahi o galiba. Uzağa kadar gitti mal. Gene Cica nasıl gelsin ya? Nasıl gelsin? Korkak gelmiyor salak. Korkak. Şöyle bak bakıyoruz bakıyoruz şöyle. Cica nasıl gelsin söyle. Sen nasıl geleceksin? Allah'ını seviyorsun. Gece oğlum 18 şartı kaldı ya. Nasıl bir saat? 17 kalıyor. Oo. Gece 5 ol artık ya. Bıktım kardeş. O bu korkutucu. Vay ananı satayım. Gece 5 oldu tamam. Korkutucu. Benim en korkutucu bak bak. Sen kime şah yapıyorsun? Ananı satayım. Şu gelecek. Vallahi gelecek. Vallahi gelecek. Vallahi şunu kontrol et. Şu kesin gelecek. Kesin gelecek bu. Kesin gelecek. Vallahi gelecek. Gelecek vallahi. Yani kapatılmaz gelecek vallahi. Ne gitti lan Joey'de? Sen salaksın kardeş. Gitti mi o? Gitti tamam. Şimdi kapatmalı niye bas giderken gelir falan. Sen ne ağzını açıyorsun orada? Ne ağzını aç? Ananı satayım. İyi ki bakmışım. Kesinlikle o kapıyı açmayacağım. Bana nesi? Ölümlü kapıyı açmayacağım. O Cici beni takip ediyor. Bir gidip gelme. Defolup git. Bak def gelip geliyor bak. Sıkı sıkı bak. Sıkı sıkı bak. Kesin bak geliyor gelecek. Vallahi gelecek. Ya şarjım bitiyor.
Şarjım vallahi bitiyor. Vallahi söyleyeyim bitiyor. Allah yarabbim Allah ben iki şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Allah kahretmesin bitiyor. Abi hayır. Hayır sakın yapma. Hayır Allah kahretsin. Hayır. Abi abi Allah reyhan. Hayır kapatma. Al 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 Allah kahretsin. Lan geçtik. Huu. Tamam. Neyse. Geceyi geçtik vallahi. Kaç dakikadır geçmeye çalışıyoruz ya. Oo yoruldum lan. Şimdi bir videonun şimdi sonuna gelelim. Videoda çok oynamayacağım zaten. Valla. Neyse geldim kadar. Şimdi tutuki tutukar. Şimdi tıka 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 tıka.